Ekmeğin arasında bir sucuk Tuana ortasına oymuş.
Ben de oldum.
Eflin açmış da. Aa, o ne? O ne? Eflin.
Oha!
Hani nerede?
Arasında kırtasiyeye giden bir Tuana var ve bu kırtasiye alışverişi Tuana Zeybek'e gelecek. İzleyin.
Bolognese soslu makarna yapacağım size.
Bir de pasta yapacağız.
Pasta yapacağım. Malzemelerini alalım. Evet. Tuana, Tuana.
Hadi gidelim.
<laughs> Hadi gidelim.
A few moments later.
Şimdi arkadaşlar
Arkadaşlar burada 4 tane tatlış kelebek var.
bakın uçuyorlar orada.
Bakın bir tanesi.
Arkadaşlar şimdi biz diğer bağımıza geldik. Burada da kahvaltı edeceğiz.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi ateş yaktık. Sucuk ekmek yapacağız.
Ve burada da evimiz var.
<laughs> Evet. Evet. Burada da bir bağ evimiz var arkadaşlar.
Tam 3 tane evimiz oldu. Burası Layliş'in evi.
Aynen. <laughs> Bu Layla'nın.
Evet.
Eflin tabii Layla'yı görünce dayanamıyor.
<laughs>
<laughs> Evet, ateş yanmaya devam ediyor.
Ne yapayım? Beni ay, beni ay diyor.
Yakabilirsek sucukları pişireceğiz. Ekmek arası sucuk.
Ama yakamıyoruz. Ama şu anda yakamıyoruz arkadaşlar.
Kızlar bugün ekmek arası sucuk yiyeceksiniz.
Menümüz ekmek.
<laughs> Menümüzde ekmek arası sucuk var bugün. Evet, odunlar birazcık ıslak olduğu için bakalım uğraşıyoruz. Ama Mehmet amcanız bu işi başaracak.
Aynen.
<laughs> Aynen. Keşke siz de burada olsanız da hep beraber yesek. Bu arada Manisa'nın bağlarından size çekim yapmış oluyoruz arkadaşlar. Evet, burası üzüm bağı.
Meyve ağaçları.
Yani yediğimiz bu üzümler hepsi bu bağlardan oluyor. Burası da bizim başka bir bağımız. Farklı bir üzüm bağımız.
Bağın içinde yok.
Evet, biz genelde hava almaya, malum karantina durumları var, korona var.
Kocaman. Kocaman.
Genelde biz gezmek için <laughs> AVM'ler yerine buralara geliyoruz arkadaşlar. Buralarda vakit geçiriyoruz.
Toprağın üstünde.
Piknik alanları da biliyorsunuz uygun değil. Bizim de piknik alanımız kendi bağlarımız oluyor gördüğünüz gibi. Eflin ne gördü acaba burada?
Kocaman örümcek.
Hani?
Örümcek mi? Nerede gördün Eflin örümceği? Kocaman bir örümcek görmüş Tuana Eflin.
Eflin bir göster.
<laughs> Bulursak gösterelim arkadaşlara.
Göster hangisi hani?
Nerede annem? Kaçmıştır hemen.
Şuradaydı bu. Bak ben buradan taşımı almaya geliyordum. Sonra ve baktım ona örümcek.
Oha! Hani nerede? Oha! O ne? Çok büyük değil ya. Küçücük. <laughs> Küçücük. <laughs> Kızlar küçücük bu ya.
Kocaman ha.
Ateş bayağı bir yandı.
Bana minicik bir böcek gibi.
Hayatım ne zaman yapacağız sucukları? Bayağı bir tutuştu ama.
Bir közleşsin de ondan sonra.
Tamam. Arkadaşlar odun kömürü yapıyoruz şu anda. Odun kömürü olur değil mi hayatım?
Bundan mı?
Evet.
Olmaz.
<laughs> Olmaz mı? Hayır, ben odunları yakınca kömür olacak diye düşündüm. Odun kömürü. Ama güzel yanıyor ateş.
Meyve ağaçlarını gösterebilirsin ama.
Evet, bakın burada meyve ağaçlarımız da var. İnşallah baharda da size buradan bir çekim yapayım ben. Üzümler çıktığında falan. Hem meyve ağaçlarını görün, hangi meyveler var. Üzümler nasıl oluyor onu gösterelim size. Bilmeyenler için tabii. Bizi nerelerden izliyorsunuz bilmiyorum ama Manisa'yı bilmeyen de çok arkadaşımız vardır gelmeyen.
Var. Arkadaşlar.
Evet, ekmek poşetimiz geldi.
Çünkü demin uçuyordu.
Kolamız geldi.
Sucuklarımız ya.
Aynen.
Efendim?
Hadi bakalım. Sucuklar gelmedi.
Tamam, hayır, oraya koyma bıçağı.
Oraya.
Allah bıçak mı?
<laughs> Eflin yere koyma tatlım, tamam mı? Bekle birazcık.
Şimdi.
Evet güzel. Tuana çok güzel bir askı bulmuşsun anneciğim. Tebrik ediyorum seni. Eflin sen de asabilirsin oraya.
Gerçekten.
Ağaçta bir askı.
Ben tamam.
As anneciğim ekmeğini oraya sen de.
Izgaramızı da alalım.
Evet telimizi de çıkartalım.
Ben şimdi o böceği yüreğimde falan görüyorum.
Yok artık Eflin.
Evet.
Evet bayağı bir tutmuştu.
Bumble sağlarım ben.
Ateşin sesi.
İstediği yere konup tutuyor.
Evet acıkan kızların <laughs>
Al baba.
Anne kesin o Bumble.
yardımcı olma.
Bak Bumble o Bumble.
Ne bambul anneciğim ya?
Bumble.
Değil değil. O küçük bir örümcek.
Bumble.
Yani bağda zaten böyle şeylerin olması çok normal.
Küçük değil, büyük bir örümcek.
O minicik bir şey yani sonuçta.
Bumble. Bumble. Büyücük bir şey.
Anne bak şu küçük anlarım bak şuradaki siyah.
Nerede?
Şurada ham bak gene böyle.
Ben göremiyorum çünkü çok ot var burada kızlar. Bir sürü otlar var.
Şuraya bak yürüyor bak yürüyor bak siyah.
Siyah.
Gitti bak orada yürüyor.
Yani.
O küçük bak şu kadar ama o falan da değil kocaman da. Benim bir kere Bumble geldi şurama arkadaşlar, etekliydim bir de.
Korktun mu?
Ne? Anne hatırlamıyor musun?
Onu hatırlamıyorum.
Hangi gündeydik?
Nerede? Unuttum onu bak. Hiç hatırlamıyorum.
Ya Beyza ablam gillerin düğününde.
He, onu çok hatırlamıyorum. Arkadaşlar bu arada bu ev kızların oyun evi.
Gay.
<laughs> Gördüğünüz gibi burayı düzenlersek burası ciddi bir oyun evi olabilir. Yani bütün oyuncakları doldurduğumuz bir oyun alanına dönüşebilir burası.
Yemek yaşayalım.
Önce diğer ev bitsin de sonra sıra buna gelecek arkadaşlar. İnşallah. Bu arada dumana bulandık.
Arkadaşlar.
Nasıl geçiyor gününüz kızlar?
Acıktık artık, acıktık, acıktık, acıktık.
Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi sucukları koyduk. Az sonra tavukları koyacağız. Doğal ortamda ateşte mis gibi pişiyor şu anda. Ekmek arası olmak için. Kızlar sabırsızlıkla bunu bekliyorlar. Çok acıktılar. Bakalım. Pişince tekrar çekeyim size. Kendimize bir mangal yaptık burada. <laughs> Taş tuğlaları kullanaraktan çubuklarla. Hadi bakalım ekmekleri alın. Eflin gel bakalım.
Ben hemen.
Tamam.
Hemen. Bak diğerinden de alabilirdin.
Ellerimiz.
Çok kızarmış mı istiyorsun?
Evet ben kızarmış severim.
Tuana ikiye de bölebilirsin onu bak. Ha, öyle mi yiyeceksin?
Ben aldım.
Evet Eflin sen de ekmeğinden. <laughs> Bakalım çok acıktınız.
Ben bu kadar yemiyorum.
Ne kadar istiyorsun annem sen?
Bu yemiyorum.
Dur sana ben böleyim istersen. Ne dersin? Ver bakalım.
Onu yiyecek herhalde.
<laughs> Eflin. Eflin bunun hepsini mi yiyeceksin? Tuana bence sen bunu al. Tamam. Eflin'e bölüyoruz o zaman. Evet, hayatım aç kurtlar etrafını sardı senin. Evet. Arkadaşlar <laughs> acıkan kızlar burada. Sucuğun etrafını sardılar. Tuana, Tuana. Sabah <laughs> yemezsen olacağı bu Eflin.
Eflin demedi.
Eflin de yemedi ilk defa. Karnınızı kuru ekmekle doyurmayın. Bak sucuklar pişiyor. Sonra da tavuklar. Au.
Bayağı güzel pişmiş. Diğer tarafını çevirsek olur herhalde hayatım, değil mi?
2 dakika daha şimdi.
Bunun içine koyacağız böyle.
Ben gidiyorum arkadaşlar.
Ekmeğin arasını. Tuana sen de açtın mı ekmeğinin arasını?
Na, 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 na.
Ben çakır koyacağım.
Çakır mı? <laughs> Yıkamadan mı?
Evet.
Bu arada çakır otu normalde ele batıyor biliyorsunuz değil mi?
Evet.
Çıplak elle ellediğimizde elimize batar ısırgan otu.
Evet.
Ama ben yine de içine koyacağım öyle.
<laughs> Yıkamadan koyamayız tabii ki de.
Evet. Yoksa pisin.
Tabii ki de.
Evet. Şimdi şey gibi oldunuz. Burger King sırasında bekliyorsunuz gibi.
Babası.
Yok bu daha çok şey sırası anne.
<laughs> McDonald's, Burger King'de bekliyorsunuz sırada. Evet.
Sırat köprüsü sırası.
<laughs> Aynen. Kasada bekliyoruz arkadaşlar. Menümüz hazırlanacak. Hemen ekmeğin arasında bir sucuk. <laughs> Tuana ortasına oymuş.
Ben de oldum.
Oymuş resmen.
Bekliyorum. Çocuğumu bekliyorum.
Tavuk kangal. Aman tavuk kangal.
Tuana bıçağı getirsene mi?
<laughs> Arkadaşlar bu kadar yeterli ben.
Kangal. Ablam kangal köpeği çok sevdiği için
Tuana bıçağı getir.
Aynen.
o bir aklına kangal geliyor.
Hayır sevmiyorum.
Evet.
Evet seviyor. Galiba buradan şunu söylüyorum.
Arasını deleceğim.
Canım bu kangalı senden daha çok seviyor.
Öyle değil. Şöyle yapacak.
Sen nerelere çıktın? Evet, sucuklar yarıldı.
Yemeğimi bekliyorum.
Hı.
Mis.
Bekliyorum. Yemeğimi bekliyorum.
Ben de.
Bekliyorum.
Bir sabırsızlık var.
Gider misin? Çok acıkıyorum.
Eflin gel dumandan buraya. Eflin bu tarafa gel.
Duman çok güzel kokuyor. Ve karnımı acıktırıyor. Kokusu da.
Hayatım tavuğu pişirecek ateş mi kalmadı yoksa?
Pişer o pişer.
Gerçi kızlar sucukla doyar mı bilmiyorum. Doyar mısınız?
Yok ben doymam.
Ne, tavuk da mı yiyeceksiniz üstüne?
Evet.
Oho. Arkadaşlar burada çok güzel kelebek var.
Biz yemekten beri görüyoruz o kelebeği. Kaçtı kelebekten.
Çeksene anne be.
Çektim. Bak.
Bayağı güzel. Bundan
Cızırdadı.
Cızır <laughs> cızır cızır sucuklar.
artık yeter bence ya.
Mehmet Usta'dan sucuklar. Arkadaşlar cızırdatıyoruz.
Ama.
Cızırta diyoruz ne anne. Aa kelebek hepsini takip ediyor.
Cızırdatıyoruz.
Baba bence yeteri kadar koktu yani.
Tuana bekle biraz sabırlı.
Arkadaşlar bugünkü yemeğim havaya ekmek banıp yemek aldım. Tadı güzel.
Akmaya başladı artık babiş.
Arkadaşlar kolalar hazır.
Ben.
Kolamız hazır.
Ya ama ben.
Tavuk pişirilmeyi bekliyor burada.
Anne sucukları alıyoruz.
Sucuklar alıyor musunuz? Geldim geldim. Bu anı kaçırmak istemiyorum.
Aç.
Evet, bağda pişen, çubukta pişen sucuk.
Aç aç aç.
Hadi bakalım.
Oo.
Ben aldım payımı.
Dur <laughs> getirsene.
Ha doğru.
Bir tane yetecek mi?
Eflin Hanım.
Arasına düzgünce koy onu anneciğim.
Kesildi mi bunu?
Tuana ver.
Tabii baban onu ayarlasın. Dur, o olmadı öyle.
Hayır.
Nasıl? Enfes mi? Yanında kola. Eflin neredesin?
Ben kolay.
Kolan unuttun. Arkadaşlar <laughs> tam bir piknik havası bağda yaşıyoruz şu anda. Evet, Eflin'in de sucuk, ekmek ve kola.
Sandalye var ama şurada. Düşlerim çok zor kapatıyor.
Aynen. Sevdin mi Eflin, beğendin mi?
Hı hı.
Ben de böyle
Ellerine sağlık baba.
<laughs>
temiz hava.
Burada kaykay süreceğim ve arkadaşlar biraz korkarım. Ne zamandır sürmedim, inşallah düşmem. Bakın. İnsanların üzerine gidiyor. Gelin.
Nerede süreceksin Tuana?
Birazdan şimdi süreceğim.
Arkadaşlar öğle arası ve kırtasiyeye şu anda gidiyoruz. Kırtasiyeye gidiyoruz ve kırtasiyede Tuana biraz alışveriş yapacak ve sorular falan çıkartacak.
Evet.
Bunu da Tuana Zeybek kanalından izleyebilirsiniz. Kırtasiyede neler yaptığımızı.
Burada köpek var ya. Bu ne arkadaşlar?
Bir tane.
Siyah tatlı gibi. Ama şiş tatlı gözükmüyor. Bu biraz yaramaz. Biraz ya az kaldı arkadaşlar.
Tuana ne zaman sürmeyi düşünüyorsun? <laughs> Ya eve kadar sürmeyeceksin herhalde.
Kırtasiyeden çıkınca.
Sen boşuna aldın.
Yok yok süreceğim. Aslında bisiklet alacaktım da annem dedi beni yalnız bırakma Tuana.
Sürmeyeceğim.
Çünkü ben bisiklet aldığımda hep önden önden.
Evet. Ertesi günü ve Tuana hala bisiklet sürme telaşında.
Ve neyin üzerinde?
<laughs> Ve bisikletini ne koydun?
Hadi gidelim.
Hadi gidelim arkadaşlar. Ertesi günü bu 2 günlük bir vlog olacak anladığım kadarıyla.
Oo çok güzel.
Biz hala bisiklet sevdasındayız.
Ama ilk yok güzel.
Tabii bu ne ara çıktık Tuana şimdi? Online ders arasında çıktık.
Evet, bir saatlik araba.
Bir saatlik öğle molasında çıktık arkadaşlar. Şimdi markete gideceğiz. Kızların istediklerini alacağız. Cidden 2 günlük vlog düşünmüyordum aslında ama bu 2 günlük vlog olacak size sanırım. Nasıl gidiyor?
Çok güzel.
Eflin, <laughs> sen nasılsın tatlım?
Ya benim bisikletim niye olmuyor? Ben niye süremiyorum?
Anneciğim ama bugün senin bisikletle çıkman çok zordu.
Niye?
Gerçekten zor. Neden şimdi zaten Tuana var önümüzde. Sen de bisikletli olsan ben ne yapacağım sonra?
Sen bizim arkamızdan geleceksin.
Efendim? Hayır şimdi Eflin de sürse zor olur trafikte Tuana. Tuana, Tuana.
Hadi gidelim.
<laughs> Hadi gidelim. Hala yollardayız.
Çok uzun sürecek.
Hala yollarda. Aa, o ne? Bir at sesi.
O ne?
Şurada. At şurada.
Çünkü at var.
Ay.
Evet arkadaşlar, şimdi bisikletimi oraya park ettim. Markete geliyoruz. Hadi girelim bakalım.
Bolognese soslu makarna yapacağım size.
Bir de pasta yapacağız.
Pasta yapacağım. Malzemelerini alalım. Arkadaşlar inanılmaz güzel bir tiramisu yapıyorum. Bir gün size çekeyim bu tiramisu'yu. Siz de annelerinize yaptırın ya da kendiniz yapın. İnanılmaz efsane oluyor. Kızlar sizce nasıl?
Bence de
Abla çarptıracaksın.
Tiramisu nasıl? Kızlar hiç tiramisu hakkında yorum yapmıyorsunuz.
çok güzel tiramisu.
Bir de bolognese soslu makarna. O nasıl?
Abla.
Of, mis mis.
Mis. Hadi o zaman onların alışverişini yapalım.
Cillop.
Ben abur cubur alışveriş
Dur yavaş.
Şimdi ne alacağız?
yapacağım.
Kek tabanı.
Ay. Ay.
Arkadaşlar bu arada pastanın da fiyatını görmüş olacaksınız. Bakın 4.95 kek tabanı aldık.
Aldım.
Sonra buna ne gerekiyordu kızlar? Bizim süt gerekiyor.
Labne.
Labne gerekiyor. Süt önce bunun alışverişini yapalım kızlar. Kekimizi aldık.
Bisküvi alacaktık ama.
Onları sonra alalım. Önce kek malzemelerini alalım. Hem arkadaşlara da göstermiş oluruz.
Buradan.
Evet, 4.95 kek tabanı aldık.
Bakalım kek toplamda kaç liraya mal oluyor?
Evet, hem onu da görmüş olacağız.
Hesapladın mı daha önce? Ben hiç hesapladım.
<laughs> Eflin bıraktı artık en sonunda. Sen sür Tuana onu.
Vallahi arkadaşlar ben gidiyorum.
Süt alalım.
Tamam. Hadi gelin.
Daha süt alır mısın tatlım?
Ha.
Hayır. Ha tamam sus.
Tam yağlı bir tane.
3.95.
Tamam. Bir tane süt, bir paket süt gidiyor. Sonra labne alacağız.
Nescafe bir de almamız gerekiyor normalde.
Aa, geride kaldı Nescafe Tuana.
Hayır, ama Nescafe evde yok mu?
Evde olabilir arkadaşlar. 2 pakette Nescafe alacağız normalde.
Gram burası. Bekle bekle.
Eflin dur bir artık. Abur cubur en son.
Şimdi labne alacağız. Labne. Bu arada krema alalım şey için. Beşamel soslu makarna için krema. Tamam. Kremayı aldık.
Evet.
Başka ne gerekiyordu bize?
Kıymalı mantı mı olur?
<laughs> Hayır.
Bir tane ben kendime bundan.
Dürüm çiğ köfte alacaksın. Ay yavaş Efe'cim.
Aa, bunun üstü şişmiş. Bunlar şiş öyle oluyor mu?
Yok alma. Şişse alma. Arkadaşlar burada mühendisliğimizi konuşturalım. Malum bilmeyen arkadaşlar varsa kimya mühendisiyim. Şiş olanları alma Tuana. Yeni paket açabilirsin.
Bakayım. Alamıyorum.
Anneciğim bunlarda bulgurlar çalışmış biraz. O evet, o biraz daha az gibi sanki.
Çalışmış ne demek? Bu normal.
Hani illa almak istiyorsan al.
Bu normal arkadaşlar.
Tamam, onu al o zaman.
Eflin.
<laughs>
Bakın bir bakın bununla bununla kıyaslayın arkadaşlar. Şuna bakar mısın?
Ya tabii o şey, o yani tüketilmez aslında şu anda. Tüketilecek durumda değil.
Bunu aldım.
Bir tane de ayran alıyorum yanına. Tabii ki klasik.
Ayran şey mi alsak dedim ama Dost ayran, çünkü akşam makarnanın yanında içmek ister misiniz?
Büyük ayran.
Tamam, o zaman ayran alalım.
İsterim ben.
Bu arada Dost'un ayranına biz bayılıyoruz.
Evet arkadaşlar, favorimiz.
Acayip güzel.
Ben bir tane mangolu bu yoğurttan denemek istiyorum.
Tamam, dene.
Mangolu.
Tamam. Güzel mi acaba?
Bilmem, bence güzel olabilir.
Dost'un mu o da? Bu arada Dost'un ürünleri gerçekten güzel.
Evet. Çok güzel hem de.
Ananas gelmiş ama çok küçük görünüyor şu anda.
Bakalım. Aynen, ben de ona bakmıştım. Bir de buna bakmıştım.
Acayip. Ya bu arada tropikal meyveleri denesek ya bir gün. Ne dersiniz?
Çünkü bizim burada ejderha meyvesi gelmiş.
Neredeydi o?
Manavda.
Oraya da gidelim. Ya şey yapalım arkadaşlar biz.
Anne avokado kaç lira? Avokado 6,45 arkadaş.
Bence arkadaşlar biz Hindistan cevizi, kivi, ananas, avokado ve ejderha meyvesi. Bunların hepsini bence deneyelim.
Kivi neden 1,95?
Hı?
Kivi neden 1,95? Çok ucuz.
Evet, yumuşamıştır <laughs> tahminim onlar da. Olabilir mi? Bir bak bakalım.
Yo, sert bayağı.
Sert mi? O zaman şöyle Tuana, şöyle anlaşalım mı? Bunun alışverişini yarın molada çekelim. Online ders molasında alışverişini yapalım.
Evet, bence de.
Ve Tuana Zeybek kanalına da bunu şey yapalım. Tropikal meyvelerini deniyoruz diye bir video çekelim.
Peki tamam, anlaştık.
Ne dersin? O zaman arkadaşlar bunları yarın alıyoruz. Yarın alışverişlerini yapıyoruz.
Evet. Bu Eflin ne?
Ve tropikal <laughs> meyveleri denedim diye.
Aa anne, bız bız.
O ne?
Anne bız bız.
Bız bız ne annem ya?
Anne bız bız yok mu bız bız? Hani böyle vız, hani hemen şey yapmak için.
Bu ne kadarmış dediğin şey?
Bız bız işte.
Ne kadar?
O 27 lira. Neden bu kadar gereksiz pahalı?
28 lira. Kahve köpürtücü. Sadece kahve mi köpürtüyor?
Yo, bız bız.
Başka? Bizim evde şey var işte, blenderımız var.
Ya anne, blender'ı her zaman onu öyle takma.
Aynı şey değil mi?
Hayır, bu sonuçta hiçbir yere takmana gerek yok. Bir direkt bız bız yapıyorsun.
Ha, direkt yapıyorsun. Arkadaşlar <laughs> Eflin alışverişini yapıyor yine.
Eflin. Arkadaşlar Eflin bizi bırakmış, alışverişini yapmış.
Eflin coştun mu sen? Ne yaptın çocuğum yine? Alışveriş, Allah'ım ya Rabbim ya.
Ay bunda her şeye
Bırakmaya gelmiyor.
Gelin bakalım.
evet yapalım bari.
Aynen, biraz öyle oldu.
Gelin arkadaşlar. Falan gelmiş arkadaşlar. Bu ne?
Pasta tabanı gibi ama değil şey, ha, kek falan kurabiye için bence.
Değil. Ha şey, kahvenin üzerine mesela bunu bardağın üzerine koyuyorsunuz.
Kek kurabiye.
Kakao ekliyorsunuz. Yıldız şeklinde falan oluyor.
Evet, o öyle bir şey, güzel bir şey.
Siz beni bir bırakmasanız ben onları boşaltmayacağım ama.
Bakalım. Bir ilkokul 2'ye bakalım.
Bence Tuana arkadaşlara hoşça kal diyelim ve biz alışverişe devam edelim.
Evet arkadaşlar, bakın bu arada Eflin'e bunu alsak mı?
Arkadaşlar çünkü benim de alacaklarım var. Anneanneyle dede de siparişler verdi.
Onlar çıkmadığı için.
Bence kapanışı yapalım.
Bay bay.
Çünkü o alışverişimizi de yapalım.
Bay bay arkadaşlar.
Kendinize iyi bakın. Kanalımıza abone olmayı, videomuza like atmayı unutmayın.
Videomuza like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.
Sizleri çok seviyoruz. Hoşça kalın. Bay bay. Eflin de zaten. <laughs> Eflin! El sallayabilirsin bize. Hoşça kalın. Bay bay arkadaşlar.